İstanbul Taksim Atatürk Kültür Merkezi'nde Harput Türküleri konseri düzenlendi.
Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu'yla İstanbul Devlet Türk Halk Müziği Korosu İstanbul'da İshak Sunguroğlu anısına Harput Türküleri konseri düzenlendi.
Hüseyinlikten çıktım şehir yoluna.
Kenan Çimtay'ın yönettiği Harput Türküleri konseri İstanbul Taksim Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşti.
Abidin kamurur kibarım.
Konsere Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu sanatçılarıyla İstanbul Devlet Türk Halk Müziği Korosu sanatçıları Deniz Yıldız, Çiğdem Elmas ve Elif Buse Doğan'ın yanı sıra Ankara Devlet Türk Halk Müziği Korosu sanatçıları Hasan Öztürk, Doğukan Öztürk ve Adnan Çilesiz de katıldı. Konser dinleyicilerden tam not aldı.
Tesir etti koluma.